Kimileri gülüyor, kimileri kahkaha atıyor, kimileri dalga geçiyor. Halbuki bizim amacımız belli. Koronavirüsü daha fazla yaygınlaştırmamaya çalışıyoruz.
Sayın yolcularımız, hoş geldiniz. Koronavirüs pandemi nedeniyle aracımız Antalya Şoförler Odası tarafından haftada bir düzenli olarak dezenfekte edilmektedir.
Biz Antalya araç içerisinde üç kişiden fazla yolcu almamaya başladık. Ee, tabii bu biraz sıkıntı yarattı. İster istemez insanlar tarafından yadırgandı. Genelde ön koltuğu ben yatık pozisyona getiriyordum. Ama özellikle gece hayatında alkolü fazla alan insanların bazı anlayışsız insanlarla karşılaşınca ben de manken oturtmayı tercih ettim. Çünkü insanlar koltuğu kaldırmaya çalışanlar oldu. Ön koltuğa ille de oturacağım diyenler oldu. Böylesi durumlarla karşılaşınca ben dedim ön koltuğa bir manken oturtalım. Sağ olsun bir arkadaşımız, bir işletmeci arkadaşımızdan rica ettim. O da beni kırmadı. Geçici olarak bana bir manken verdi. Yaklaşık üç aydır biz bu halde geziyoruz. Açık yüreklilikle söylüyorum bunu. Aracıma binen yaklaşık yüz kişiden doksan dokuzu bu konuda beni takdir ediyor. En iyisini sen yapıyorsun, en doğrusunu sen yapıyorsun diyor. Ha, bazıları şunu söylüyor, abi diyor yani sosyal mesafe gereği diyor bu manken diyor önde değil diyor, arka ortada oturması gerekmiyor mu diyor. Doğru söylüyorsunuz ama diyorum bizim çalıştığımız bölgede genelde gece hayatı, özellikle gece hayatı olduğu için aynı masadan, aynı bar, aynı disko, aynı mekan, ne bileyim aynı A V M, aynı restorantan çıkan insanlar bu araca biniyor. Ben üç kişiden fazla almadığım için üç kişi olarak biniyor. Ee, doğal olarak onlarda varsa bana, bende varsa onlara bulaşmasın diye uğraşıyorum. Ha, polisler açısından da şu ana kadar e, gören polis olsun, trafik polisi olsun, bekçi olsun, sivil polis olsun, vatandaş olsun. Genelde herkes e, tebessümle gülümsüyor. Bazıları merak edip soruyor. E, ben de durumu izah edince en iyisini sen yapıyorsun diyorlar. Şu ana kadar herhangi bir trafiksel olarak ceza ile karşılaşmadım. Bu mankeni oturtma nedenim kesinlikle ve kesinlikle haber kanalına çıkmak için değil. Fenomen olmak için değil, reklam olmak için değil. Benim tamamen amacım kendimi korumak ve müşterilerimi korumak. Çünkü ben yetmiş sekiz yaşında bir patronum var. Ben bu aracımı ona teslim ediyorum. Hani ben, ben, ben kaparsam o kapar. Ben kaparsam eşim kapar, annem babam kapar. Kaldı ki kronik böbrek yetmezliği olan benim erkek kardeşim de var. Onun hiç kapmaması gerekiyor. O yüzden ben daha çok dikkat ediyorum. Haziran'dan bu yana benim tükettiğim maskenin haddi hesabı yok.